Güçlü ev sahipleri var. Onlar da sevgili sporcular, sporcu adayları, milli sporcu adayları, Avrupa Dünya şampiyonları, olimpiyat şampiyonları çıkacağına inandığımız İstanbul'umuzun güzide kulüpleri, onların yöneticileri, antrenörleri, eğitimcileri ve tabii ki bütün çocuklar, gençler, sporcular, hepinizin ev sahipliğinde, sizler ev sahibisiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımız az önce söyledi, her yıl spor kulüplerimizle olabildiğince gücümüzü paylaşıyoruz. Olabildiğince onların imkanlarının ne kadar sıkıntılı olduğunu bilerek onlara katkı sunma gayretinde oluyoruz ve buna devam edeceğiz. Tabii İstanbul çok önemli bir spor kenti. İstanbul spor kenti derken sadece kendi insanına değil, aynı zamanda memleketimizin her noktasındaki çocuklara, gençlere ilham kaynağı olan bir şehir. Sporu çok seviyoruz. Sporu çok sevdiğimiz kadar biz burada sadece sporcu bir gençlik yetiştirmek değil, aynı zamanda sağlıklı düşünen ve sağlıklı düşündüğü gibi hayat boyu başarılı olmasını isteyen yöneticiler olarak sporun aynı zamanda başta çocuklarımızın ve gençlerimizin zihinsel gelişimlerine ne kadar katkı sunduğunu bilerek onların hayat boyu spor yapabilmelerine en üst seviyede katkı sunabilmeyi çok önemsiyoruz. İşte bu kapsamda spor kenti İstanbul'u hedefleyerek hayallerimiz çok yakın zamanda ev sahipliği yapacağımız Avrupa oyunlarında, aynı zamanda olimpiyat oyunlarında ve paralimpik oyunlarda şehrimizi ve ülkemizi dünyada en üst sıralara taşıma konusunda bir spor politikası oluşturmak, sporcu yetiştirme süreci konusunda bilimsel, teknik ve hizmetleri geliştirmek ve bu konuda öncülük yaparak Türkiye'nin spor politikalarındaki eksiklikleri giderecek, sporun siyaset üstü olduğunu, sporun bir yaşam biçimi olduğunu, sporun Atatürk'ün dediği gibi zeki, çevik, akıllı nesiller yetiştirmek adına en önemli çalışma süreçlerinden birisi olduğunu toplumun her kesimine aktarabilmek. İşte sporda ülkemizin başarılarını, altyapıdaki başarıları en üst seviyeye taşıyarak o uluslararası organizasyonlarda da en güçlü imzaları atma konusunda bu bilinçle, bu sistemli çalışmayla hareket ediyoruz. Ne yazık ki Paris Olimpiyatları arzu ettiğimiz yüksek seviyede başarıyı elde edemedik. Sporcularımız elbette ellerinden geleni yaptılar. Ama bundan sonra eksikliklerimizi gidermek ve özellikle tabiri caizse yetenek keşfinden eğitim sürecinde milli eğitim politikalarıyla sporcu yetiştirme süreçlerini entegre hale getirmek, okullarımızla spor kulüplerini, okullarımızla yerel yönetimleri amasız fakatsız bir yetenek zinciri oluşturma adına kurumlarımızı da birbiriyle entegre haline getirmek konusunda bilinçli adımlar atılması gerektiğinin şart olduğunu düşünüyorum. İlk kez görev aldığımız iki bin on dokuzdan bugüne yatırımlarımız sadece spor kulübüyle destekler değil, aynı zamanda tesisleşme konusunda da büyük adımlar atıyoruz. Büyükşehir Belediyesi tarafından elli bir tesiste spor hizmeti verilirken bugün itibariyle tam yetmiş beş tesise çıktık. Su sporlarına, atletizme özel bir önem verdik. Aynı zamanda yılbaşından bu yana yedi yeni tesisi halkımızın ve sporcularımızın kullanımına açtık. on beş yeni salonunda projesini bitirdik. Bunların sekizinin imalatına başladık ve çok kısa zamanda bu hizmeti öğrencilerimizle buluşturmayı düşünüyoruz. Futbol sahaları, yüzme havuzları, su sporları merkezleri, bunun gibi farklı yedi, yedi yeni spor tesisimizin yapımına da ayrıca devam ediyoruz. Belediyemiz tarafından düzenlenen spor organizasyonları ve müsabakalarının kalitesini, katılım düzeyini arttırdık. Başta İstanbul ve yarım maratonu gibi dünyanın en iyi atletlerinin katıldığı, halkımızın da yoğun ilgi gösterdiği uluslararası ve ulusal etkinlikleri her yıl geliştirerek düzenliyoruz.
Ulu Gazi Yağlı Güreşleri, farklı etaplardan oluşan Tur İstanbul Uluslararası Bisiklet Yarışı, Haliç Uluslararası Kürek Yarışları gibi pek çok etkinliği ilk kez İstanbullularla buluşturduk. Paydaşı olduğu olarak yer aldığımız Formula bir, UEFA Şampiyonlar Ligi finali, kıtalar arası Boğaziçi yüzme yarışı, Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası gibi dev organizasyonların en iyi şekilde yapılmasına katkı sunduk. Tabii bugün burada spor kulüpleriyle beraberiz ve birazdan da onlarla desteklerimizi paylaşacağız. Amatör spor kulüplerinin güçlendirilmesini önemsiyorum. Amatör spor kulüplerinde spor yapmış bir insan olarak, amatör spor kulüplerinde yöneticilik yapmış bir insan olarak hayata nasıl dokunduklarını, içinde ne kadar fedakar yöneticiler olduğunu ve aynı zamanda aileler içinde çok önemli bir hizmet alanı olduğunu en iyi bilenlerdenim. Bu kapsamda yanlarında olduğumuzu ve olacağımızı belirtmek isterim. Ve bu konudaki desteklerimizin de arttırılması konusunda öncü adımlar atacağız. iki bin yirmi dört yılında futbolda dokuz yüz elli, diğer branşlarda ise dört yüz olmak üzere bin üç yüz elli, elli amatör spor kulübüne ekipman desteği sağlayacağız. Bu yıl yaklaşık altmış bir milyon lira değerinde ekipman dağıtacağız. Böylece göreve geldiğimizden bugüne desteğimiz yüz otuz milyon liranın üzerine çıkacak. Bu yıl yirmi branşta kırk beş farklı kalemde iki yüz on beş bin üç yüz elli adet ekipman dağıtımı yapıyoruz. Bu yirmi beş branş arasında olimpik branşları önde tutarak hemen hemen bütün branşlara destek sunmayı öncü olarak arkadaşlarım çalıştılar. Tabii sadece ekipman değil, spor tesisi desteğiyle de yanlarındayız. Statlarımızı, futbol sahalarımızı, spor tesislerimizi amatör spor kulüplerimize tahsis ederek antrenmanlarına ve müsabakalarına ev sahipliği yapıyoruz. on üç stat, dört futbol sahası, bir atletizm pisti, bir buz pisti, bir jimnastik salonu, beş su sporları merkezi olmak üzere yirmi beş tesisimizde kulüplerimize ve sporcularımıza destek oluyoruz. iki yüz elli beş kulübün binlerce sporcusu bu tesislerde antrenman yapıyor ve müsabakalarını yapıyorlar.
Amatör spor kulüpleri olimpiyat hedefimizin en birinci, en başlangıç noktasındaki kurumlarıdır. Onlar gelişirse biz olimpizm ruhuna kavuşmuş oluruz. Onlar gerçek anlamda iyi eğitimler verirse işte o zaman iki bin otuz altıda layıkıyla dünyaya güzel bir olimpiyatı hazırlarız. Olimpiyatı hazırlamak, olimpizm ruhuna sağlık sahip olmak demek, çağdaş bir topluma sahip olmak demektir. Sağlıklı bir topluma sahip olmak demektir. Bu hem ruh sağlığı, hem beden sağlığı, hem akıl sağlığı demektir. Öyle bir toplum hiçbir zaman yıkılmaz, dirençli ve dayanıklı olur. Biz dirençli ve dayanıklı bir toplumun geleceğini de işte tam da spor yapan çocuklarda ve nesillerde görüyoruz. Hepinizin yanındayız. Tüm spor kulüplerimize, yöneticilerine, eğitimcilerine ve sporcularına başarılar diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanımıza değerli konuşması.